Selam dostlar. Bugün World of Warship'te e, Vermont oynayacağız. Oynamadan önce e, size biraz e, gidilmesi gereken ağacı ve hani e, yapılması gerekenlerden söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, hani zaten e, şuraya tıkladığınız zaman buradaki e, Kansas'tan sonraki line'da şurada i işareti var. Buna tıkladığınızda zaten geminin özelliklerini görürsünüz. Şimdi sekizinci seviyeden onuncu seviye olan sınıflarda gördüğünüz üzere hani gelişmiş onarım e, ekibi sarf malzemesi var. Onun dışında ana batarya menzili, yüksek salvo başına ağır hasar. Ama Amerika'yı Amerikan yapan zaten topçu kıymetlendirme odası bir ve iki. Önemli olan en iyisi iki zaten. Bu atış isabetlerini mükemmel şekilde arttırıyor. Düşük atış hızı var. kırk saniyede doluyor mermiler. Hani sniper tarzı oynanıyor. Şöyle söyleyeyim size. Hani ateş savunması var işte. Hani geminin gerçekten çok düşük hızı var. Çok yavaş hareket ediyorsunuz ama dediğim gibi hani e, gemi gerçekten çok güçlü bir gemi. Şöyle göstereyim. Vermont'a tıklayalım şuradan. Şuradan donanıma gidelim. Şuradan ateş gücünden bakarsanız dört yüz elli yedi milimetrelik topları var. Ve kırk saniye yükleme süresi var. Hani A P mermisi on beş bin yedi yüz elli vuruyor. Siz bir de topçu kıymetlendirme odası ikiyi seçtiğiniz zaman yani bu maksimum dağılımı, mermilerin maksimum dağılımını eksi on bir düşürüyor ve attığınız mermilerin hepsi tam isabetli gitmiş oluyor. Tek bir noktaya düşüyor ola-, diyebilirim. Ama dediğim gibi hani bak çok güçlü gemi ama, ama şöyle bir kötü özelliği var işte. kırk saniyeye doluyor yükleme süresi. Mesela diğer gemilerinki yirmi saniye, yirmi beş saniye. Mesela atıyorum şu an oyunun en güçlü gemilerinden bir tanesi olan Yamato mesela. Şöyle göstereyim. Yamato'nunki de mesela dört yüz altmış, iki milimetre büyük. Oyunun en güçlü toplarına sahip. Ama kaç saniyede yükleniyor? yirmi altı saniyede. Hani bu adam iki atış ya hani altı saniye, on iki saniye düşsek bu adam iki atış yapar, siz sadece bir atış yaparsınız. Öyle de düşünebilirsiniz. Onun dışında hani komutanım, e, gelişmiş değil. Şöyle göstereyim. Nerede Vermont? Şöyle. Hani komutanı çok güçlendiremedim. Çünkü çok oynamıyordum. Şöyle göstereyim. Komutan özelliklerinde de hani şu ikisini aldım. Yangın çıkma bir tane azalsın ve hani düşük tespit edilebilirlik olsun. Tes-, tespit edilebilirliği gerçekten düşük bir de gemi. Zaten ateş ettikten sonra zaten bir kırk saniye yatışa geçtiğiniz için hani, e, çok kişi tespit bile edemeyecek zaten. Ee, başka da bir şey kalmadı. Oyuna geçelim. Zaten göreceksiniz nasıl oynanacağını. Haydi maça geçelim.
<coughs> Şöyle oyunumuza başlayalım.
We must be free, not because we claim freedom, but because we practice it.
Komutanımızın özel seslendirmesi. Şu detayda gösterelim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle astık gemimize. Yani nereden alabiliriz diye soracaksanız şu an geçti. Çünkü yüzüncü yılda bir görev var Warship'in getirdiği. Bu görevleri yaptığınızda alabiliyorsunuz.
Awaiting instruction.
İkinci mermiye de geçmedik. <laughs> Şöyle gemimizi döndürelim. A taraflarına yanaşalım. Ee, şöyle rakipleri gösterelim. Neredeyse herkes onuncu seviye. Sadece bir e, iki tane dokuz, bir tane de süper kruvazör var. Çok önemli değil. Bizi etkileyen hiçbir durum yok. Zaten tek atacağız. Bakalım.
Good luck and fair seas. Many thanks.
Birisini göstersinler bakalım. Uçak gemisi olsaydı zevkli olurdu. Neden? Hem uçak savarımız çok güçlü hem de keşif uçağımız var. Direkt uçak gemisine oyun başlar başlamaz sıkıp öldürebilirdik mesela.
They've come in force.
Yani buna sıkmaya gerek yok. Sıkarım ama kırk saniye beklerim. Onun dışında zaten önünden şu denizaltı spotlayacak birisini. Hemen oradan da vurabilirim. Toplar gördüğünüz gibi havaya kalktı, atış istiyorlar. <laughs> O atışı vereceğiz de işte. Sadece bir spot lazım. Yani gemi hızı maksimum yirmi üçe çıkıyor görüyorsunuz. <laughs> Hiçbir şey çok yavaş. Mesela uçakların torpidosundan kaçamaz. Dediğim gibi ama uçak savarımız çok güçlü. Y'ye basıp bir de öncelikli uçak savarı verdik. Tek atıyoruz zaten. Şuna vuralım ya. Vallahi önümüzde kimseyi görecek gibi değiliz. on yedi saniye. on yedi saniyede bu adam burada olur mu olur. Gemiyi de döndürelim. Bize sıkacaklar çünkü.
Döndürdü gemiyi. O on yedi saniye işte. Bu adama iyi vururduk şimdi. Dediğim gibi hani çok uzun atış süresine sahip. O yüzden dikkatli ateş etmek gerekiyor. Yani birisini yan gördünüz, yapıştırın.
Battleship spotted.
Şilifen tamam. O şilifen yaklaşacak zaten, şey istiyor. Hop. Mesela on saniye hop. Bu adam bu adam mesela ölü gibi bir şey oldu. Salladım mermileri. Şuna çarpmayalım da. Bakalım ölü mü peki? Bak yirmi üç K. Köşk vuramadık. yirmi üç K vurduk. Sağlık olsun. Hayret lan, çarpmadan vallahi. Bu şilifen yakınlaşmak isteyecek. O biz de ona yakınlaşması istediği şeyi vereceğiz zaten. Sıkmaya başladı zaten şuradan. Yan göster hadi.
Destroyer spotted.
Spotlayın adamı. Lauria. Hadi altı saniye hop.
Spotted.
Tamam, bu adam köşkü yedi mesela. İzliyoruz. Bu. Ama az vurduk ya. İstediğim hasar bu değildi yani. üç dört köşkü olabilirdi.
Requesting fire support.
<laughs> Şilifen şimdi bizi güzel bir mermi yağmuruna tutacak ama güzel, o adamı seçti. Yan durmaya devam ediyor. Tamam, bu dönüyor bak, bu dönmüyor. Bu kaşınıyor. Ben ikinci silahlarım, bataryalarımı kullanacağım. Daha fazla hasar vereceğim. Tarzı şeyler de dediği için. Şimdi ölecek. iki saniye hop.
Submarine lurking nearby. Battleship in the distance.
Bakalım. on yedi K. Az vuruyoruz ya. Gerçekten bilmiyorum, şanssızız. Rune. Sen dokuzuncu seviye değil misin kankam? Niye önde geziyorsun? Senlik değil buralar. Kaç git buralardan.
Submarine lurking nearby.
Nerede lan submarine? Submarine deyip deyip duruyor. Submarine görmüyorsun. Ya menzilim de yetmiyor da zaten. Spotlayın adamı. Hadi bir vuruş geldi. Şuradan sektirdi mermiyi adam. Yok, yetmiyor. Hı, dön kankam. dokuz saniye hop.
Battleship spotted.
Haydi bakalım. Gemi hızlı ama ya. Yok, iki deldik sadece. beş K. Buradan dönelim ya. O Filifen de kaçtı zaten.
İstediğim teki atamıyorum şu an. <laughs> Hiç spotlanma yok ya. Denizaltı spotluyorsa spotluyor. Başka spotlama yok yani. on bir saniye. Adı arkasından bir deneme yapabiliriz de kırk saniye işte. Bak bu kaşınıyor. Bu ölmek istiyor. Kaç saniye? on iki. Ama sen ölmek istiyorsun Çilifen. Bir öldün gibi de bakalım. Yok. Döndürmüş gemi. Ya hızlı gemi. Bir zırhlıya göre en, en hızlı zırhlılardan bir tanesi. Hani özelliğini kullanmadan otuz beş falan basıyor herhalde ya.
Torpedoes to the left.
Bir otuz beş falan basıyor herhalde gemi. Ben öyle hatırlıyorum. Göster hadi. Göster abine Napoli. sekiz saniye. Napoli tek yer mi peki? Bakalım. Hop. Abi niye kimse tek yemiyor? Aa, ağlayacağım. Tam hasardan yana sıkıntı yok da istediğim hasar bu değil. on bir kilometre denizaltı, tam aklımızda tutalım. Hmm. Böyle bir şey yapalım bir.
Spotter alert.
Durdun mu sen orada Edgar? Bu adaya çarpacak zaten. Şöyle bir yolladım salvoyu ya. Adaya çarpmamak için de orada her türlü duracak zaten. Bakalım dediğimiz gibi mi oluyor? Yok, adam çekmiş gitmiş ya. İyi, Allah bereket versin. Nereden baksan on beş K. Bu Edgar'a bile vallahi köşk atamıyoruz. Üzülüyorum ya. Bu dönecek. Napoli gözüktü şurada yan duran. Hatta şurada da bir tane Şilifen gözüktü. altı saniye. Yan göstereceğim ama Görüyorum. <laughs> Adam ikinci bataryaları bu işte. Benim arkadaşlarım dediği gibi hileli gemi. <laughs> Adam hiçbir şey yapmadan sadece of sap mermileri attı. Üste vurursa iyi. Yana vurursa delemez. on yedi K. İyi vurdun kanka. Ama benim de topum var biliyorsun değil mi? Ve sen öldün. Onu maalesef dodge'layamazsın. Şöyle bir canımı da doldurayım.
Our spotter returns. Our ship is aflame.
Abi ölmüyor adamlar. Adamlar ölmeyi reddediyor. Ne oluyor? Ne vurdunuz lan? Sakin. Ben burada tek kalmışım. Topları döndürelim gidelim. Tespit edilebilirliğimizin az olmasının güzel yanlarından bir tanesi de bu. Bu arada şeyler kapanmış. Şunları açayım ya.
Repairs complete.
Hava saldırısı ne yapacağım ha? Bunlar lazım bana. Toplar yine iyi dönüyor Yamato'ya göre. Yamato var ya o kadar ağır ki. Hayata küsüyorsun ya. Toplar güzel nokta atışı vuruyor da işte. Bazen de yüzüyor ya. Kanka hadi bir su yüzüne çık bak. Şunu bir spotla. Diğer top da gelsin de. O beraber sıkacağım. Maksat salvo. on bir saniye. Durdurdu gemiyi. Böyle bir atayım bakayım ne oluyor. Hmm. Bak mermiyi görüyor musun? Ne güzel dağılarak gidiyor. Yok ölmedi. Ölmüyorlar. Napoli vardı ya o. Filipen şurada bir yerde baktı. <laughs> Bir adama yakınlaşacağım bir vuracak şimdi. Makineli tüfeği üzerime yollayacak. Kanka hadi torpidola şunu ya. Yok yetişemez ki torpido var. Ben öldüreceğim. Öldüremedim. Kör atış yapılır, yapılmasına da kırk saniye daha az bir süre değil yani. Komutanımız işte geminin ne kadar canı azaldıysa o kadar azalıyor da işte e, bekleme süresi. Hadi öl artık. İşte bu kadar ya. Güzel.
Their battleship can fight no more.
Bu arada kazanıyor muyuz? Şu an eşit gidiyor, gidiyor gibi maç. Bir Şilifen var şurada ya. Çıksa da.
Napoli çıkacak gibi sanki ha. Vallahi çıktı gibi. Ama döndürüyor gemiyi. Hı, çık lan Şilifen. Yan çıkıyorsun değil mi? Tek yemelik çıkıyorsun. Ama ama gemiyi döndürdün.
Cruiser spotted. Destroyer found.
Gemiyi şuradan bir durdurayım küçük bir. Napoli'yi vuralım. Geri gideriz. Bu istiyor şeyi, denizaltıyı. Ben bir göster ucunu. yedi saniye. Hadi oğlum. Boom. Tamam. Artık ölmezsem var ya. Yine mi önüne sıktım ben senin? Bu adam son anda yine şey yaptı ya. Kıvırdı gemiyi de. on K vurduk yine. Şilifen mi öldü? Edgar ölmüş. Bu da bana yakınlaşıp ikinci bataryalarını kullanacak. Ama yemez. Hmm. Of, diğer taraftan diğer gemiler geliyor. Napoli'ye bakalım da gemiyi de döndürelim ya. Şeyler geliyor. Diğer kanattan yardırıyorlar. Şöyle rastgele sıktım ya. Vincent. İnanılmaz. beş tane delip geçen.
Torpedoes ahead of us.
Ben burada yalnız değilim değil mi arkadaşlar? Kim vurdu lan oradan bana? Kim o ağır gemi? Minnesota herhalde. Bak yan döndü. Bizim sıramız başladı. dokuz saniye. Kanka yesene şunu ya bir.
Everything is at stake. The enemy's victory draws near.
Yani vallahi yandan yakalayamıyoruz adamları, anlamadım.
Torpedoes ahead of us.
Baba torpido da yollamış. Kardeşim benim.
Tam, tam mı döneceksin yoksa yalandan mı döneceksin?
Battleship spotted.
Tamam da şöyle sıkalım o zaman. Biraz daha dön. Biraz daha dön.
Our ship is aflame.
Tamam. Lan diğer silahları sıkamadım. Bak gitmiyor mermiye bak ya. Ben biz öldük ya. Kaçışımız yok.
Torpedoes ahead of us.
Torpidoyu doşlarız da.
Our time runs short. Only five minutes remain.
Kürfüst can. Kürfüst. Can yakacak biraz.
Torpedoes ahead of us.
Denizaltı da var yanımızda. Güzel.
Torpedoes in our way. Torpedoes to the right.
Denizaltı nerede lan? Göremedim şeyi.
Torpedoes in our way.
Bir tanesini yedik.
Torpedoes to the right. Repairs complete. Torpedoes behind.
Sıkıntı yok. Kürfüst gel kardeşim. H E sıkıyor. Hadi şuraya atayım da. Hop dört. Alır mısın kardeşim? Kaç kırk K? Peki.
Our ship is aflame. Torpedoes on the right.
Sağa kırmam, sola, sola, sağa, sağ, sol vurmayın la.
Torpedoes on the right.
Şunu öldüreyim bari.
Torpedoes on the right. Torpedoes to the right.
Ah be, bir tane daha vursaydım iyi olurdu ya. Ya kötü hasar çıkarmadık ama dediğim gibi istediğim köşkleri vuramadım ya. Hep deldik, hep deldik ya. Maçı da kaybettik gibi zaten yüksek ihtimal. Bizim diğer şey ne yapıyormuş? Lauria'ya. Yüksek kalibreyi de almışız vallahi yok ya. E, sağlık olsun. Aa, ne kadar dayanıksızmış bunun şeyleri ya. Tek yedi direkt. <laughs> Denizaltıdan gelen şeyler. Aynen. İncecik gemi. Vallahi o zaman şöyle yapalım. İzlediğiniz için teşekkür <laughs> ederim. Ee, maçı kazanamayacağız yüksek ihtimal. O yüzden de yine de dursun böyle güzel hasar verdik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.